Seyfi Beyciğim, hiç sevdiniz mi?
Evet. Evet, hayatımda bir kişiyi sevdim ama çok uzun süren bir beraberliğim oldu.
Bir kere mi?
Bit, bitmesi yirmi sene falan sürdü, evet.
Ne kadar?
Bitmesinin nedeni ne biliyor musunuz?
Ne?
Benim huysuz virjin olmam için teşebbüse geçmek.
O mu teşebbüse geçti? Anlamadım. Ha, sizin kendiniz için.
Aa, nasılsın?
Ah!
<laughs> Evet, ben o karara vardığım zaman beraberliğimiz bitti.
Uyan sabah. İstemedi de mi bitti yoksa yani ne oldu?
Sabah
İzin mi ver? Ha, istemeyemiş olabilirsiniz. Hayır ben yapacağım o zaman git yoluna demiş olabilir yani.
e, e, baş,
Ya da siz demiş olabilirsiniz.
yani hayır, ben demedim.
Orada ince şeyler.
O e, kabul edemedi bunu. Böyle bir şovu kabul edemedi ve bitti.
Sonra bir daha hiç sevmediniz mi? Öyle.
Sevdim, köpek sevdim, kuş sevdim, karga sevdim. Zaten insan esaslı olarak hayatta bir kere seviyor. Ondan sonrakini hep mukayese ediyorsun.
Hmm.
Onu mu daha çok sevmiştim, bunu mu daha çok seviyorum diye. Ee, gidenin yeri dolmuyor. Daha çok.
Sonra hiç konuştunuz mu, görüştünüz mü?
Evet, görüştüm. Görüştüm.
Yıllar sonra.
Kadıköy Parkı'nda iyi ki de ayrılmışız. İyi ki de ayrılmışız. Bu kadar mı bir insanın fiziği bozulabilir? Bu kadar mı bir insan e, kendine bakmaz?
Belki sizlikten oldu o, siz olmadınız.
Hiç sormadım e, ama gördüm. Keşke de görmeseydim. Aklımda o eski e, görüntüsü kalsaydı daha iyi olurdu.
Konuştunuz mu?
Hayır. Hayır, konuşmadım.
Öyle gördünüz karşıdan ve
Sadece gördüm ve hemen terk ettim orayı.
fena bir şey o öyle yıllar sonra bir de o şekilde görmek. Ama öyle de gördüğünüz iyi olmuş. Daha çok daha iyi bir şekilde görseydiniz bir tekrar bir şey olurdu yani.
İşte onu dedim yani, iyi ki, iyi ki ayrılmışım dedim. Ama belki e, beraberliğim devam etseydi bu kadar kendini bırakan bir insan olmazdı. Nedenini sormadım. Ben de olabilirim.